Herkese merhabalar. Sancaktepe Kemal Turkler Mahallesi'ndeyiz. Dairemiz 3+1 ara kat asansörlüdür. Hemen girişte sağ tarafta salonumuz mevcut. Tavanlarımız bu şekilde spotlu. Çift balkonumuz var dairemizde. Şu şekilde güzel kullanışlı geniş bir balkonumuz var. Uzun, geniş. Burada şöyle güzel bir mutfağımız mevcut. Geniş, kullanışlı. Burada bir odamız daha mevcut. Aynı şekilde burada da balkonumuz mevcut. Lokasyon olarak çok iyi. Hemen karşımız sağlık ocağı ve eczane. Sol tarafımızda kurumsal marketler var. Ana caddeye 500 metre mesafede. Burada bir odamız daha mevcut. Burada bir yatak odamız. Burada banyomuz mevcut. Güzel, şık. Burada normal WC'miz mevcut. Tavanlarımız spot. Dairemiz bu şekilde. Yeni alıcısına hayırlı olsun.